Deneme. Alo. Alo.
Arkadaşlar ses ve görüntüm geliyor mu? Arkadaşlar şu anda ses ve görüntü geliyor mu? Geliyor mu size?
Şu an gelmiyor hocam. Bekliyorum. Şeyi de bakayım yanlış. Bizim bağlantıyla mı ilgili problem var? Bazen titreyen oluyor. O gün sorun olduğunda titreyen dolayı 20K'lık falan bir upload'ımız vardı. Normalde 30K düşük. Yani çok fazla değil, 60 kaldı. Arkadaşlar sesle ilgili bir geri dönüş yapabilir misiniz acaba? Ben de normal.
Evet.
Yani
Bitti mi?
sorun şey yok yani.
Ses mi görüntü mü? Hangisine var?
Ses arkadaşlar henüz bir yorum yazmadı ama arkadaşlar yorum yazabilir misiniz acaba? Ses veya görüntü sizde geldi diyor ama. Peki normal midir arkadaşlar? Ses, görüntü
Arkadaşlar ses ve görüntüm var mı?
normal midir? Yani en azından normalse ben göremiyorum. Benim bağlantımla ilgili bir problem vardır. Devam edeceğim hocayı. Çünkü ben göremediğim için de boş izliyormuş gibi oluyoruz. Bütün arkadaşlar yorum yazabilirse sevinirim. Eğer normalse her şey. Şu an normal. Evet normal. Şimdi okey. O zaman benim bağlantımla ilgili ses yok, görüntü var diyor bir arkadaşlar.
Sen o zaman ver de şuradan
Şimdi ikisi de iyi. Tamam. Şarkı bir en son yorum yazdı. O zaman ben arkadaşlar sunumu yansıtıyorum. Eğitmenimiz sorularını anlatacak ama ben izleyemiyorum. Siz buradan yönlendirmeye çalışın. Bizi programında tekrar geri dönün. Yorumları kapatmak zorundayım. Şimdi en son
36. soruyu vereceğiz.
36, en son ben de 31, 31 Evet hocam.
Öyle mi? Bakalım. Evet, bakalım orada kalırsak tamam. Bir kere daha tekrar ettik ya çünkü.
Evet.
Arkadaşlar ses ve görüntüm geliyordur inşallah. Şimdi artık ara yapmayacağız tabii. Çünkü arada bu kayıplar oldu. Devam edelim arkadaşlar. 31. soru. Gürültüden kaynaklanan maruziyetin önlenmesi veya azaltılması için öncelikli önlem aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki buraya baktığımız zaman kulak koruyucusu kullanmak değil, gürültü kaynağıyla çalışan arasındaki mesafeyi arttırmak var ama bakın C şıkkında diyor ki gürültü kaynağını kapalı bir bölme için almak. D şıkkı çalışanı kapalı bölme için almak. Burada tabii en doğru cevap gürültü kaynağını kapalı bir bölme alt içine almak en doğru bir cevap. Yani kaynağa yönelik. C şıkkı oluyor burada arkadaşlar. 31. sorunun cevabı. 32. Aşağıdakilerden hangisi gürültüye maruziyeti azaltma yöntemlerinden biri değildir?
Gürültü kaynağının ayrı bir bölüme yerleştirmek yöntemdir. Gürültü kaynağı ile gürültüye maruz kalan kişi arasındaki gürültüye önleyici engel koymak önlemdir. Gürültülü ortamdaki çalışma süresinin kısaltılması yine bir önlemdir. Ama bakın Bursa şıkkında diyor ki gürültüye maruz kalanların periyodik muayeneleri yapılması ayrı. Kanunen bir yükümlülük ama gürültüyü azaltmayla ilgili bir yöntem değil tabii ki. Cevap Bursa. 33. Aşağıdakilerden pardon 33. Gürültülü çalışma ortamında kulak koruyucusu kullanma zorunluluğu gürültü maruziyeti kaç desibel olduğunda başlar? Evet. 85 desibel olduğu zaman kulak koruyucusunu kullanıyoruz arkadaşlar. 34. Gürültü maruziyeti kaç desibeli aştığında işveren kulak koruyucuları sağlayarak işlerin kullanımına hazır halde bulundurmalıdır. 80 desibel arkadaşlar. Bunların ikisi de yine yönetmelikte olan değerlerimiz. Cevap Bursa. 35. soru. Kulak koruyucuları ne zaman kullanılmalıdır? Gürültü maruziyeti maruziyet sınır değerine ulaştığında, gürültü maruziyeti en yüksek maruziyet eylem değerine ulaştığında, gürültü maruziyeti en düşük maruziyet etkin değerine ulaştığında, gürültü maruziyeti maruziyet sınır değerine ulaştığında. Tabii ki cevap gürültü maruziyeti en yüksek maruziyet eylem değerine ulaştığında. Şu eylemin altını bir daha çizebilir miyiz? O çünkü yeni yönetmelikte değişti. Şurada D şıkkında Bursa'daki cevap odur zaten. Evet. En yüksek maruziyet eylem değeri. O da neydi arkadaşlar? 85'ti değil mi? Cevap Bursa. Gürültülü işlerde çalışanların seçiminde, çalışacaklarının seçiminde aşağıdakilerden hangisi tercih edilmelidir? Doğuştan sağır ve dilsiz olanlar, kulak hastalığı olanlar, sinir sistemi hastalığı olanlar, hipertansiyonlar. Tabii ki sinir sistemi hastalığı olanları seçerseniz problem olur çünkü sinir sistemini de etkiliyor gürültü, agresifleştiriyor insanları. Hipertansiyonlar, yüksek gürültü, ani gürültünün değil mi, yüksek tansiyon etkisi var. Kulak hastalığı olanları zaten tetikler. Ama doğuştan ve sağır ve dilsiz olanlar tavsiye edilen bir başlıktır. Evet, Adana. Çalışma gücü ve meslek kazanma gücü kaybı oranı tespit işlemleri yönetmeliğine göre gürültüden ileri gelen işitme kaybı aşağıdaki meslek hastalıkları gruplarında hangisinde yer alır arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar 11 Ekim 2008 tarihinde çıkan 27.021 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren çalışma gücü ve meslek kazanma gücü kaybı oranı tespit işleri yönetmeliğine göre meslek hastalıklarının bir listesi var. Ek 2'de de bu gürültü nereye giriyor arkadaşlar? Kayıplar fiziki etkenlerle olan meslek hastalıklarına giriyor. Cevap Bursa şıkkı. Evet. 38. soru. Gürültülü işte en az 2 yıl çalışmış olmak gerekir. 2. Çok gürültülü işte en az 1 yıl çalışmış olmak gerekir. Efendim?
Yani yine
Ben pek duyamıyorum.
Ben zaten izleyemiyorum hocam. Benim hala gelmedi. Ben dedim ya arkadaşlara bakıp gidiyorum. Ama yok yani. Böyle olmayacak yani.
Görüntüm gelmiyor herhalde.
Evet, olmuyor yani. Ben neyle ilgili sorun onu anlayamadım. İnternetle ilgili bir problem yok. Normal çalışıyor diğer şeyler.
İkisi birden geliyor.
Yok sadece şey, hani yok ikisini de hocam. Ses gitti. Gitti, her şey gitti, gitti. Görüntü dondu, ses gitti. Hepsini aynı. Arkadaşlar şu an ses görüntüyle ilgili bir gelişme var mı acaba? En son gitti yazmış arkadaşlar. Aman. Sizin yayından sonra bu kalan bölümü yapsak olur mu hocam acaba? Bağlantıyla ilgili benim aklıma gelen sadece o, başka bir şey gelmiyor.
Bilmiyorum, düzeltirsen yaparız bir saate vaktim var ama. Sonra 3 saat şey var biliyorsun.
Hı.
Ondan sonra biliyorsun, 17'den sonra mıydı?
17.
İftara gideceğim canım ama. Ne kadar olur ki orada? Tamam yapalım.
Böyle yapalım istersen.
Bir saat yapalım o zaman. Ondan sonra.
Ben akşam da bunu ayarlamaya çalışıyorum çünkü problem devam ediyor şu an için hala. Benim buradan görüntü görmüyorum yani hep izliyorum. Şu anda bir hata oluşmuş. Gayet iyi, gayet iyi ama işte
Yani hiç internet
biliyorum şey problem var da şimdi bakayım çözecek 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 ile uğraşıyorum ben.
çözülür mü gün içinde? Ha, tamam.
Biraz daha edeceğim sizi.
Çözülecek bir şey ama. Çünkü özel.
Ben izleyemiyorum ya. Niye izleyemiyorum ya?
Ben buradan gireyim bakayım. Ama yok, giremiyorum ki, internet yok.
Şimdi modemi resetlemiştim ama o ses var mı? O ses yok. İstemden girelim hocam. Bir bunun şifresini gireyim ben size.
Nereden girelim?
Şuradan istem yazıyor ya, ISG'den.
Şu mu?
Evet hocam.
Bu de gözüküyor.
Bizim şu canlı yayının bağlantısı.
Tamam.
Mesela o eski şifreyi görüyor olabilir. İptal diyelim. Evet, şey, bozuk yani şey. Kendi kendine geliyor gidiyor. Normal şu an canlı değil yani.
Benim sesim mi?
Benim ses ama ne zaman ne kadar önce söyledim.
Belki yayın düzeldi şu anda belki.
Şey, yani görüntü yok. Sadece ses geliyor.
Değil mi?
Şu an girdi hocam. Canlı yayına tıkladım. Canlı yayına git. Tıklayalım bakalım hocam. Büyük. Kırmızıya gelmemiş tamam mı şu an? Şu an
Şu an iyi diyor arkadaşlar. 309 saniye önce.
Şu an buradan şey izleyemiyoruz yani. Artık bu bizim internetle ilgili bir sıkıntı da. Onu
Gayet iyi diyor yalnız arkadaşlar.
doğru hocam ama şey var yani ne diyeyim yenile yapan yok.
Stabil değil.
Yenileye de çalışmıyor. Sadece çalışsa. Yani duyuyor şu an bizi kendisi ama
Evet arkadaşlar, maalesef bizde problem gözüküyor. Ekranlar simsiyah bizdekilerde. Nasıl yapacağız?
şeyde bir problem var yani bağlantıyla ilgili.
Var.
Şimdi bizim görünme, biz görmeyelim. Arkadaşlar görüyorsa devam edelim.
Ama işte hocam şimdi şey var, şu var. Şimdi tam görmüyor, arası bağlantı yine kötüleştiğinde bu sefer görüntü ben biz boş boşuna konuşmuş oluruz.
Boş boşuna. Doğru, şimdi ben tabii soruları çözmeye çalıştık.
Yani kayıt da alamıyorum. Evet.
Kısım kısım bazı arkadaşlar göremedi.
Aynen hocam.
Peki ne yapıyoruz o zaman Halim Bey?
Şimdi burada hocam akşam
Bu senin uzmanlık alanın.
yapalım diyorum ben.
Akşam ne zaman yapacağız benim var?
5'ten sonra
5'ten sonra bir saat olur ancak.
tam 6'ya kadar.
6'ya kadar önce bir saat olur. Fiziksel setmeninde kaldım.
Eğer olmazsa ben sizi evden bağlayayım.
Evet olmuş ama. Tamam mı? Sen 5'e kadar yaparsan biliyorsun şu anda benim şeyim var.
Tamam.
2 ile 5 arası canlı yayınım var.
Hı hı.
Onu bitirdikten sonra bir saat hemen bağlanabilirsin.
Ben o zaman arkadaşlara bilgi vereyim. Yani buradan arkadaşlar buradan duyuyorsanız buradan da söyleyeceğim, yazı olarak yazacağım. Şimdi ben sorunla ilgilenmeye başlayacağım da saat 5'te yani en kötü ihtimal artık tekrarını izlersiniz. Bu yayını çekip en azından soruları izleyebilmenizi sağlamak amacıyla yayının tekrarını arşiv kısmına ekleyeceğim ben. Saat 5'te yine bir deneme yapacağız. 5'te ben katılmanızı isteyeceğim canlı yayına. Burada da yazacağım ek olarak. Şimdi isterseniz tamamlayalım çünkü bağlantıyla ilgili problemimiz devam ediyor. Boş boşuna.
Ha bak diyor ki Münevver Özcan Hanım 30 sorudan devam edelim. İzlemeyenler arşivden izlesinler diyor. YouTube'da bir sıkıntısı.
Arşive ama şimdi şey var.
YouTube sıkıntısı ben oradan bakacağım diyor.
Ben YouTube'dan deneyeyim.
Bence başlayalım hemen diyor Burcu Özsoy falan.
YouTube'dan da deneyeyim hocam.
Yayın iyi diyor. Bak 32 saniye. Yani arkadaşlar görüyorlar esasında. Ben öyle anlıyorum şimdi bak burada.
Ama hocam kısım kısım görüyorlar. Onu anlamadım.
Kısım kısım mı görüyorlar?
Evet.
Kısım kısım derken
Şimdi ben YouTube'dan ben de açıyorum ama burada da yok.
ama problem iyi diyor şu anda hepsi. Güzel diyor.
Hocam ben çok şey anlamadım ki. Yani
Vallahi teknik adam sensin bu konuda. Ne diyorsun onu yapacağız. Ama onu hemen
ben kendim izleyebiliyor olsam ben hiç şey yapmayacağım. Çünkü eminim o konuda. Hani kendim izlediğimde sorun olmuyor. Şu an görüntüyü ben alamadığım için yani devam edemiyorum mecburen.
ki ben 38. soruya geldim. Arkadaşlarımız 30. soru diyorlar mesela.
Böyle bahsettiğim bir şey yapalım. Yani yayını bitirelim. Akşam 5'te tekrar
Şimdi Sevgi Hanım demiş ki Sevgi Hüsnü yayın yok, ne ses ne görüntü hiçbiri yok.
evet.
Kürşat Kaş diyor ki sağ olsun arkadaşım. Hocam neredeyse gözlü yiyeceksiniz de. Ne yapayım canım sıkıldı yani. Moralim bozuldu benim de. Biz de iyi hocam diyor Özgür arkadaşım. Özgür Duman. Evet. Evet Halim Bey şey yapalım, karar verelim ne yapacaksak. Ben şimdi 5'e kadar buradayım. Eğer toparlarsan arkadaşlar diyorlardır işte 17'den 18'e kadar bir saat daha devam edeyim sonra.
Tamam olur.
O fiziksel hissetmenleri bitirmeye çalışalım en azından. Yapabildiğimiz kadar soru yapalım.
En kötü ihtimal artık ben Camtasia'ya çekeceğim. Tekrarını koyacağım oraya. Oradan soru yazacaklar. Soruları daha sonra şeyden yazılacak. O Screen record var ya.
Yani böyle yapacağız ama canlı olarak yapsak iyi olurdu.
O şekilde. Ben de
Arkadaşlar bilmiyorum şu anda yayında mıyız herhalde?
şu an yayındayız ama bazen
Duyan var, bir kısmı duyuyor. Arkadaşlar bazılarınıza gidiyor, bazılarınıza gitmiyormuşsunuz. Duyan arkadaşlarım için şunu söyleyeyim. Özür dileriz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Teknik problem. Kesiliyor kısım kısım. Kürşat da diyor ki gözlükleri yiyecektiniz. Yiyeceğim vallahi gözlüğü. Şimdi benim bundan sonra da bir başka canlı yayınım var 3 saat sınıflara. Yine internet üzerinden onu vereceğim. Saat işte 16.45'te vereceğim. İşte 17 gibi de ya da 16.45'te başlayalım. 18'e kadar devam edelim. Çünkü 18'den sonra dışarıda programım var. Devam edemeyeceğim ama en azından yayında problem olmazsa, sizlerin vakti olursa ki sizlerin de vakti kıymetli, önemli ama arkadaşlar benim kendime yapacak bir şeyim yok. İşte halimde uğraşıyor buradan arkadaşım ama bir şekilde bir terslik var. O zaman yani arkadaşları da bekletmeyelim boşuna.
tamam hocam. Yayını tamamlayalım.
Evet yani tamamlayamadığımız yayını tamamlayalım, kapatalım.
Yani
Saat 16.45'te bir araya gelmeye çalışalım.
evet hocam.
Ve kaldığımız yerden işte bir arkadaş 30. soru demiş ki ben de 36. soru, 38. soru gözüküyor. Oradan devam edelim arkadaşlar. Seri bir şekilde. O 1 saat 10 dakikada bize yetmezse size sorular ulaştırılır. Takıldığınız yerleri bana sorarsanız ben de size mailen cevap vermeye çalışırım OSGB TV'den. Bir daha zamanımız olur mu bayramdan sonra bilmiyorum.
Evet. Yayını sonlandırıyorum hocam.
Hı?
Yayını sonlandırıyorum.
Peki.